Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da dün attığım videonun bir devamı niteliğinde çekmek istiyorum. Şimdi bu neydi bu sanal para hikayeleri?
Kripto. Bitcoin. Bitcoin.
Bitcoin, sanal para mevzusu vardı ya dün. Şimdi bizim milletimiz, hani dedim ya dün, ben bu ülkeyi harbiden seviyorum. Kurnazı olduğu kadar kerizi de çok diye. Şimdi bizim Türk milletinde dünkü videonun devamı olarak anlatıyorum. Böyle kolay para kazanma, çalışmadan, emek vermeden para kazanmayı bizim milletimiz çok sever. Ta ki eskiden beri. Şimdi ben bodyguardlık yaparken, yani birkaç anımı anlatayım böyle şeyden, eskilerden. Şimdi barda çalışıyoruz. Bara akşamları haftanın 3-4 günü bir iş adamı geliyor. O zaman tabii iş adamının altında 3-4 tane araba var. Yanında 8-10 tane adamı var. Adam mafya falan değil, iş adamı ayağında. Bazen adamlarına küfrediyor, dışarı çıkıyor bardan falan. Ama bize de her geldiği zaman çok iyi bağış veriyor. Yani dolar olarak verdiği zaman 100 dolar, efendim mesela söyleyeyim, Türk parası olarak verdiği zaman güzel para veriyor yani. Ne iş yapıyor falan diyorum adamlarına. Ya iş adamı işte alıyor satıyor falan filan. Aradan tabii 2-3 ay geçiyor bir zaman. Gazeteye bir bakıyoruz, bizimki tutuklanmış. Neyden tutuklanmış? Mazot kaçakçılığı yapıyor amına koyayım. Anlıyor musun? Şimdi o zaman bir emniyet müdürü vardı. O da tutuklandı. Emniyet müdürüyle beraber yapıyorlar bu işi. Bunlar milletten para almış. Yani mazot kaçakçılığı yapıyorlar. Adama demiş ki bir petrol sahibine mesela bana ver 500 bin dolar, ben sana her ay atıyorum 100 ton mazot vereceğim. Bunlar yakalanınca da tabii paraları da ödeyemiyorlar falan filan. Yani İzmit karışıyor. İzmit hatta Türkiye karışıyor, İstanbul. Yani bu kolay para kazanma muhabbeti. Ha şimdi bunlar cezaevine girdi. Yediler içtiler ama bu para aldıkları adamlara, hani size mazotu kesin getireceğiz dedikleri adamlar paraların hepsi gitti. Şimdi bu iş böyle bir sıkıntı. Eskiden mesela buna 30 sene evvel faizcilik, tefecilik Türkiye'de çok fazlaydı. Yani 10 bin mark veriyordun, o zaman mark var. 1000 mark şey alıyorsun. Faiz alıyorsun her ay. Yani bugünkü parayla 60 lira veriyorsun. Ayda 8-10 lira faiz alıyorsun. Yani bizim millet olarak... Kim lan bu? Efendim? Aleykümselam.
İçin rahatsız ettim de ama.
Buyur abi.
Abi kaç model bu araba? Kaç binde? Boyası, kazası?
2012 dayı.
2012.
Aynen.
Kilometre nerelerde abi?
235 galiba.
Video arası.
Kazası ne var ne yok abi?
Vallahi abi kazası bir kapısı mı ne değişmiş öyle yani, ben baktırmadım onu da. Yani bir iki değişeni var yani. Ya sonuçta ufak bir kupa abi, değişen olsa ne olur olmasa ne olur. Yani ben baktırmadım ama değişeni olduğunu söylediler bana.
Ya şey var abi işte. Satmaya döndüğümde orası yani. Kullanmada hiçbir sıkıntı yok.
Aynen, kullanmada bir sıkıntı yok.
Fiyat olarak kaça bırakırsın abi?
Abi şimdi bak, ben o arabayı kaça aldım? Aşağı yukarı 90'a aldım. 92'ye bırakırım onu sana. Ama şöyle bir şey var. Mesela arka 4 lastik sıfır. Kar lastiği. Yani 3 ay önce, 3-4 ay önce aldım zaten arabayı. Pek kilometre de yapmadı. Fren disklerini ve balatalarını değiştirdim. Bir de o kasaya ek yaptırdım. Anlıyor musun?
Anladım.
Videoda gördün mü onu bilmiyorum resimlerde.
Var ustam.
Kasası masası tertemiz, anlıyor musun? Kontraplaktan yapılmış bu, su geçirmez kontraplaktan. 92'ye veririm onu.
Tamam ustam, ben konuşayım dedim.
Tamam.
Olumlu olursa dönerim.
Nereden arıyorsun sen dayı?
Kandıra'dan.
He, burası. Yani arabayı görsen bak şimdi. 2012 ama 2015 diye de yersin onu. Yani arabayı güzel bir temizle. Hatta bazıları diyor ki mesela bu araba 2015-2016 mı? Diyen de var ya. Anladım.
Tamam tamam.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Evet, videoya devam edelim. Ne diyordun en son?
Ne diyordum?
Satıyor musun arabayı?
Evet.
Satıyorsan devam edelim abi, evet. Video kayıtta şu an.
Evet. Şimdi arkadaşlar yani dediğim gibi rampadan para kazanmayı bizim millet çok sever. Şimdi bunu yaparken bazıları harbiden sikiliyor. Yani parayı kazanıyor, bazıları da kazanamıyor. Şimdi adam nasıl diyeyim? Yine o yıllarda mesela şahit olduğum olaylar yine bir ara birisi geliyor. Para, pul o biçim harcıyorlar, ediyorlar falan filan. Meğersem sonradan öğreniyoruz ki adam bu kimyasal atıklar vardı. Eskiden bu tarlalara falan bunları gömerlerdi. Anlıyor musun? Atıyorum bir fabrika kimyasal atığını atacak. Adama bir iyi bir para veriyor. Sen bunu yok et. Gidiyor adam bir yerde kamyonlarla, bu dediğim adam da nakliyatçı. Bir kooperatif başkanı. Kamyona yüklüyor, getiriyor bir tarlaya atıyor şey. Ne derler ona? Çukur. Atıyor içine. Adam parayı buradan buluyor. 3-5 ay sonra bu yakalanıyor tabii. Birileri illa şikayet ediyor.
<coughs> Yani böyle rampadan para kazanmayı biz millet olarak çok severiz. Artı faizcilik, tefecilik olayları. Adam mesela tefeciden para alır, ödeyemez, işte servetini kaybeder, başına iş alır falan filan. Yani asas olan olay bence şudur. Emeksiz para olmaz. Mesela benim şey de aklım almıyor.
Faiz.
Borsa, borsa.
Borsa. Ha, borsa.
He. Ya faizi haramdır. Yani faiz olayı
Karışmıyorsun ona.
yani o sonuçta şey yani ne derler ona haramdır bana göre.
Evet.
Ha, ama alıyoruz. Allah affetsin. Bankadan çektik bir iki sefer biz. Şimdi onun normalde vereceğin para belli, alacağın para belli.
Evet. Ama burada borsada belli de değil o.
Yani 100 lira yatırırsın, sabah 20 liran kalır. Yani şimdi şöyle bir mantığı var.
Aynen öyle.
Mesela adam diyor akşam yatırıyorsun 100 liralık hisse alıyorsun. Sabah bir bakıyorsun 10 liraya düşmüş.
Aynen.
Ya bu amına koyduğum fabrikanın bacası mı yandı? Çatısı mı çöktü? Ne oldu da düştü? Bir bakıyorsun öbür gün çıkıyor 50 liraya, 40 liraya. Bu işte batan var çıkar. Yani benim şahsen aklım almıyor bu borsa morsa hikayesi.
Aynen.
Bu ekonominin anasını sikilmesinin de bence en büyük sebeplerinden biri de borsadır.
Aynen.
Bak Türkiye borsadan çıksın, hatta dünya. Çünkü küresel güçlerin insanları kullanmasının bir yolu. Ya şimdi mantığı var ya yani bu sehpa amına koyduğumuz sehpası 1000 lira. Bu yarın sabah nasıl 50 liraya düşecek yani?
Evet.
Yani bunun yanması lazım. Üzerine bir çatı düşmesi lazım ki bu hepten hurda haline gelsin.
Kolay para yok diyorsun yani.
Yani kesinlikle yok. Bence olmaması lazım. Mesela bak ben salonumu sattım. 30-40 lirasını aldım. 85 bin lira bir alacağım kaldı.
Hı hı.
O zaman da 10 bin dolar 85 lira yapıyor.
Tamam.
85 bin lirayı dedi ki bana dayı, alan adam.
Hı
Ya dolar mı vereyim dedi, Türk parası mı? Dedim ya dolar ver dedim.
hı. Hı.
Yani benim de şansım yok ya, gökten amına koyayım, bilmem ne yapsa benim kafama taşak düşer hesabı, anlıyor musun? Doları aldık biz tabii, 10 bin doları. Ya ananı sikeyim, hepimiz gün düşmez bu 7,5'a.
Kaçtan 7,5'a düştü?
8,5'tan.
Birden düştü.
10 bin lira zararım var bak. 1 lira düştü. Ulan aradan birkaç gün daha geçti, düştü 7200'e gibi.
Evet.
Bundan 3-4, 5-6 ay önce hatırlarlar öyle dolar hani bir çıktı indi hesabı.
Aynen. Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Abi ulan ne yapalım ne edelim? Yapacak da bir şey yok yani.
Şimdi bozdurdun mu?
İşte bu benim kamyoneti alırken bu 3-4 ay önce Bursa'ya gittim.
Hı hı. Evet.
Arabayı beğendik falan filan alacağım. Bursa'nın merkezine gittim. Doları bozduracağım bankada.
Kadın dedi ki kasiyer. Kasiyer demeyelim.
Vezneci.
Vezneci. He. Kasiyer dedim, bankacıların zoruna gidebilir.
Aynen.
Yani biraz şekil verelim lavuklara ya.
Aynen.
Dedim kaç para? Dedi bana ya dedi 7.600 dedi şey dedi.
Dolar.
Dolar. O arada biz hesap ediyoruz. Başka işlemlerim de var falan filan. Bir de para çekiyorum. O arada 5 dakikada 7.990'a çıktı. Yani 8.000 lira oldu. Abi dedi şu anda dolar 8 lira oldu dedi. Düğmeye basarsam dedi şey yapabiliriz oyun dedi. Yani 8 liradan bozdurursun. Çünkü de saniyede bile değişir o dedi.
Evet.
Devamlı önüne şey geliyor ya.
Ha.
Lan dedim bas amına koyayım geç kalma. Bastı 990'dan mı ne bozdurdum onu. Yani 5000 lira zararım oldu şeyden.
İyi, yine çok zarar olmadı.
Anlıyor musun? Şimdi ben kendi götüme kazık aramış oldum. Lan oğlum senin araba alacaksın. Yarrağım 10 bin dolar param var. Türk parası alsana oğlum. Bak şu anda bile daha çıkaramadım ben o parayı. Yani ben şu ana kadar bile saklasam 8500 lira yine değil o dolar şu anda galiba. 8,5 lira değil galiba.
Dün çıktı abi bu kripto para muhabbetinden bayağı bir tavan yaptı şu an dolar. Dün Euro 10 lirayı geçmişti. 9 küsür liraydı.
Ne diyorsun ya?
Dolar, dolar, dolar diyor. Euro demiyor.
Tamam işte dolar da çıktı.
Bir dolara bakayım amına koyayım.
Tamam neyse videodayız dur.
Olsun abi.
9 liraya dayanmıştı en son.
Dolar kuru.
Bir Amerikan doları 8 Türk lirası.
38 bir şey değil.
Kaç o? 8.38.
8.38 he.
Yani hala çıkmamış.
Yani hala yakalayamadım.
Yani evet.
Şimdi ya kendine ne kazık arıyorsun kardeşim? Şimdi bak millet mesela diyor ya bu dolar çok artıyor falan filan. Allah da bizim çok artmadı. Bak şimdi geçen ben bundan 15-20 sene evvel bir araba sattım. Bayağı eski. Bir serçem var. Faça bir serçe, tamam mı? Döşemesi İzmit'te harbiden etiket ya.
Kırmızı.
He.
Savcının durdurduğu serçe.
He, aynen, aynen bravo. Bu arabayı satıyorum ben, tamam mı? Karamürsel'de, Kocaeli Karamürsel'de. Adam arabayı 3500 dolara verdim. Bak o zaman. Sabah oldu, saat 9-10 sıraları. Adam o zaman bizim oturduğumuz yer küçük bir yer. Yani şimdi ilçe oldu, büyüdü de. Sabah saat 10'da evde yatıyorum. Bu lavuk geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hayırdır abi? Ya dedi, biz arabanın hem satışını sormak için hem de ya dedi bazı sorunlar çıktı dedi. Şey dedi, aile olarak falan dedi. Babam karşı geldi, işte hanım şöyle yaptı falan filan. Arabayı dedi geri vereceğiz dedi, tamam mı? Vermek istiyoruz dedi.
Dedim abi ben parayı dedim verdim, borcum vardı. Borcum için sattım zaten. Yoksa dedim bu civan mert araba satılır mı? Hani harbiden satmazdım yani. O akşam devalüasyon oldu mu? Dolar kaç para diyelim? 7 lira değil mi? Yani bugün 8 lira. Yarın 24 lira oluyor amına koy. O zamanki devalüasyonlar öyle. Hani 1 lira 50 kuruş falan artmıyor. Bir arttı mı iki katı amına koy. Öyle bir artış var ya. Dedi ki ya abi dedi, sana dedi 1000 doları ben feda edeyim dedi. 2500 doları ver bana. Dedim abisi yok bende para. Yani abisi derken o zaman birader diyoruz. O kadar yaşımız şey değil. <coughs> Dedim yok para falan. Ya dedi işte bunun satışı dedi nerede falan filan. Hani satışı veremeyeyim bana öyle bu sefer iş olacak, anlıyor musun? Dedim bak git sanayiye. Baktı olacak gibi değil. Bu para yok bunda. Git dedim sanayiye. İlk gördüğün çırağı dükkana sor. Bu arabanın sahibi kim diye. Sana dedim gösterecekler. Ya dedi kafa mı yapıyorum ben lan dedi ya. Sanayi. Ya git dedim abisi. Eğer dedim bulamazsın dedim gel bana dedim ben vereceğim paranı. Sanayiye gidiyor bu. İlk gördüğü bir çırağı diyor ki ya bu arabanın sahibi kim? O diyor bizim kaportacı bilmem kim. Nerede oğlum bu? Bindiriyor onu, sonradan anlatıyor bana çocuk. Tak gidiyor. Adamla konuşuyorlar. Hepsi gün satış alacağız ayağını anlaşıyorlar. Yani o işi de halletmiş oluyor. Sonra çocuk bana diyor ki ya diyor sanayide diyor bu arabayı yani koskoca sanayide bu adamı nasıl tanıyorlar? Adam çok hızlı bir adammış. Yaptığı arabalara böyle faça yapar. Acayip de zamparaymış pezevenk, anlıyor musun? Ben aldığım adam da bana öyle dedi. Gir dedi sanayiye, kime sorarsan sor gösterirler sana sahibini. Yani ruhsat sahibini. Bu şekilde de bir anımız var. Kısaca özetleyeyim. Rampadan para kazanma işine. Yani 5 bin, 10 bin lira, 20 bin lira paranız var. Şimdi bu biraz da şans işi. Ben o işten 6-7 bin lira zarar ettim mesela. O dolar almamdan. 6-7 bin lira da az para değil. Yani böyle şans oyunlarından veya böyle rampadan para kazanarak, hayal kurarak, işte borsadan, kıldan, yünden falan filan. Abi geçin bu işleri ya. Helalinden kazanın, altına yatırın. Çünkü altın, para benim cebimde duracak amına koyayım. 100 gram altın al, 50 gram altın al. Ha, altın belki çok artmaz ama en azından cebinizde kardeşim yani. Savaşta çıksa dünyanın neresine gidersen git bu altın satılabilecek bir şey yani. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar.